Toplayan bayram harçlığı alır değil mi?
Yumurta toplayalım. Evet. En çok toplayan.
En çok toplayan, en çok toplayan para alır. En çok toplayan para kazansın o zaman.
Evet. Hanginiz daha çok toplayacaksınız yumurtayı?
Bence ben. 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 Ben bence. Tavuklar bir şey yapar mı?
Evet. Cihangir'in Süleyman amcasının evindeyiz.
Evet arkadaşlar.
Evet, ne yapıyoruz? Biz bayramlaşmaya geldik aslında.
Tavukları
Ama tavuklara ne yapacağız şimdi? Yumurtalar alacağız. Ama ürkütmeden almamız lazım. Bir daha yoksa yumurtlama yapmazlar.
ben gördüm ki. Gördüm, gördüm.
Hani dur.
Bak ben de gördüm.
Önce önce Cihangir'den biz girelim, tamam mı?
Ama ben gidiyorum. Ha, önce biz gidiyoruz.
Hadi.
Ben korkuyorum.
Ürk O zaman girme. Çabuk kız, girirsen gir yoksa çık. Kapıyı kilitlemem lazım.
Korkuyorum.
Korkuyorsan sen çık hele, dur hele. Sen çık, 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 çık. Hadi bakalım. Cihan dursun.
Yenge benim yerime sen bu, tamam mı? Baba ya.
Aa, serçe de var burada. <laughs> Tamam oğlum, ben buradayım. Sen bundan korkuyor musun?
Anam keçi kuş girmiş.
Yumurtalara bakalım.
Baba şunları uzak.
Serçe dur.
Baba şunları uzaklaştır.
Tamam hadi gidin hadi hadi gidin.
Gerçek.
Hadi. Cihangir korkuyor çünkü. Bak bir tane serçe burada var. Bir de orada var. Hayır korkmayın ya.
Tamam ben topladım, başka yok. Korkutuyorsunuz ama.
Bak bu serçeler burada takılı almış. Dışarı kaçarsanız yavrular da kaçar, tamam mı? Kaçmaya kalkmayın. Tamam hadi gidin yavrular. Biz yumurtalara bakıyorduk. Nerede yumurtalar acaba?
Ben bir tane aldım.
Göremedim ben.
Burada bak.
Hani? <laughs> Yumurta almış. Cihangir sen uyu uyu. Ha, orada da iki tane. Ha.
Cengiz.
Kurk mu yatıyor bu? Abi kurk yatan var mı burada? Abi.
Koş.
Kurk yapmak ne demek biliyor musunuz? Yumurtanın üzerine yatıyor ya anne. O zaman ne yapıyor? Yeniden yavrulama yapıyor.
Aa dur dur. Kalksın orada. Ya baba ben bulamadım. E, evet evet dedi.
Abi. Şey kurk mu yatıyor bu? He ne bileyim. O zaman dur kaldıralım.
Dede iki tane serçe girdi. Dede serçe girdi.
Doğurdu mu acaba?
Bence doğurdu. Sen onu kaçır bir.
Cihangir. Hadi kalk hadi. Kalk bakalım.
Bu sefer kaçmaya gel.
Kalk yumurtanı alalım hadi.
Aa.
Cihangir yumurtasını alacağız biz bunun.
Şöyle vur ayağından. O ayağından vurmuş gibi yap.
Hayır hayır. Hüseyin açma, korkuyorsan girme.
Ben korkmam. Gir.
Tamam hadi çık hadi. Hadi.
Çıkacaklar.
Aa, daha kuzlamamış ya. Rahatsız ettik yani, hadi çıkalım.
Dede. Dede.
Bir tane bulduk vallahi. Serçeler dışarı çıktı mı?
Bir tane bulduk. Onu da Semoş buldu. Helal olsun Semoş'a.
Baba ben de görmüştüm ama ben alacaktım.
Aa.
Arkadaşlar sadece bir tane bulabildik.
Hadi görüşürüz o zaman. Aliye görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Cihangir görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ama ben de görmüştüm.